Herkese merhaba. Bu videoda Mart ayında neler okuyacağım size onlardan bahsedeceğim. Yine 5 tane kitap belirledim. Daha çok ince kitaplardan oluşuyor aslında listem. Merak ettiğim kitapları seçmeye çalıştım. Hemen başlayalım. İlk kitabım Agatha Christie'den ben daha önce hiçbir kitap okumadım. Ama bu kitabıyla başlamak istiyorum. Acı Kahve kitabını seçtim. Bilmiyorum, belki doğru bir kitap, belki yanlış bir kitapla başlamış olacağım ama en çok bu kitabını merak ettim. O yüzden bunu seçmek istedim. Hem çok kısa olması sebebiyle hem de bilmiyorum, ben kahve düşkünü bir insan olarak böyle ismi falan hoşuma gittiği için merak ettim. Ben de yazarın bir sürü kitabı var aslında. Neden bu kitabı seçtim inanın bilmiyorum. Sadece böyle bir anda bunu okumak istedim. Yazardan ilk bu kitapla başlayacağım. Konusu hoşuma gitti. O yüzden çok çok uzun yazmışlar. <laughs> Arkasını okumayacağım ama konusu güzeldi. Bu yüzden seçmek istedim. İlk kitabım buydu. Bir diğeri, aslında ben bu kitabı okumaya başlamıştım daha önceki aylarda ama bir türlü bitiremedim. Yani bitirme fırsatı bulamadım. Dramsız Disiplin. Oğlum olduğu için bu tarz kitaplar arada okuyorum biliyorsunuz. Ama bu kitabı başladım ama bitiremedim. Altını çizdiğim yer var mı diye bakayım, yokmuş. Bu kitabı da bu ay okumak istiyorum. Belki diğer aya da sarkabilir. Hani belki bir çırpıda okuyamayabilirim bu kitabı. Ama yine de bakalım. Seveceğimi düşünüyorum. Çünkü bu tarz kitaplar benim gerçekten hoşuma gidiyor ve bana çok şey kattığını düşünüyorum. Özellikle oğlum olduğu için hani onunla ilgili gelişimini takip ederken bu tarz kitaplar yararlı oluyor. Bilmiyorum yani <laughs> annelik çok farklı bir duygu gerçekten. Bu kitapları okudukça anlıyorum bazı şeyleri doğru yapmışım, bazıları yanlış yapmışım, bazı şeyleri yanlış yapmışım. İçgüdüsel olarak hareket ediyoruz bazı durumlarda ve gerçekten bazen doğru yaptığımı görüyorum bu kitapları okuyunca. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor böyle kitapları okumak. Bir diğer kitabım, bu bana yazardan hediye gelmişti. Ben de bu ay okumak istedim. Tepedeki Pelit Ağacı kitabı. Şöyle ismi çok güzel ya. Tepedeki Pelit Ağacı. Çok güzel. Ayten Uzun yazarımız. Yazara teşekkür ederim buradan. Merak ediyorum. Hatta ben bu kitaba biraz başladım. Şu an 38. sayfadayım. Böyle ayrıcı da var. Güzel başladı. Sevdim dilini. Hani akıcı yazmış ve merak ederek başladı aslında kitap. İlk sayfaları çok etkileyiciydi bence. Bakalım devamında neler olacak. Yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Bir diğer kitabım Dostoyevski'den geçen ay İnsancıklar kitabını okumuştum ya. Bu ayda Amcanın Düşü kitabını okumayı istiyorum. Yine merak ettiğim Dostoyevski kitaplarından bir tanesi. İnsancıkları gerçekten çok beğendiğim için bu kitap da elimde vardı. Hani ince kitaplarını böyle okuyayım da sonra daha cüsseli kitaplar okurum diye düşünüyorum. O yüzden bu kitabı da seçtim. Bakalım. Zaten 174 sayfa, hemen de biter.
Bir diğeri, belki şaşıracaksınız <laughs> ama ben Şeker Portakalı kitabını okumadım daha önce ve bu aya kısmetmiş. Bakalım okuyacağım. Herkesin sevdiği, böyle filmlere konu olan, dizilere konu olan bir kitap. Genelde hep bahsediliyor. Ben de artık merak ettim yani neymiş bu <laughs> Şeker Portakalı, bir okuyayım dedim. Bu ay okuyacağım, bakalım. Bu kitabın devamları da var galiba. Aynen burada yazıyor. Güneşi Uyandıralım ve Deli Fişek romanlarında izleyebilirsiniz diyor devamını. Büyüdükçe orada, bu çocukluğu galiba. Orada da büyüdükçe yazmış yazar. Güzel, hani okuduktan sonra bakalım beğenecek miyim ama seveceğimi düşünüyorum. Hatta belki de duygulandırır beni, <laughs> bilmiyorum. Böyle kitaplara gerçekten ihtiyacımız var bu ara. Hani rahatlatıcı, hüzünlendiren, bilmiyorum yani. Merak ediyorum. Toplamda 5 tane kitap seçtim bu ay. Bakalım nasıl olacak? Aralarında okuduklarınız varsa, birlikte okumak isterseniz yorumlarda yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Birlikte okumalar yapabiliriz. Kitap okumak gerçekten iyileştiriyor. Bütün yaralarımızı sarıyor bence. Yani kafa dağıtıyorsunuz. Ne bileyim, ben öyle oluyorum. Kitap okuyunca böyle bütün dünyadan uzaklaşıyorsunuz. Farklı bir ortama giriyormuşsunuz gibi geliyor. Gerçekten kitap okumak çok iyi geliyor bana. Bilmiyorum size de öyle oluyor mu? Kitap okuyanlar beni daha iyi anlar. Çok üzüldüğüm, çok kırıldığım, çok böyle duygusala bağladığım bir dönemde bir kitap alıp okumak beni gerçekten çok mutlu ve çok rahatlatan bir olay. Hani bu benim hobim ama hayatımın belirli bir köşesinde artık yer etmiş bir şekilde ilerliyor bu kitap okuma olayı. Çok seviyorum. Bu arada videolarımda bahsetmemiş olabilirim ama topluluk kısmına yazmıştım ben. Depremden gerçekten çok etkilendim, çok üzüldüm. Hani biz burada hissetmedik ama hissettim yani. Hani depremi hissetmedim belki ama oradaki insanların duygularını, hissettiklerini, acılarını, her şeyi ben evde dolu dolu hissettim gerçekten de. Elimizden gelen her şeyi de yaptık bu arada. Hani çok fazla paylaşmak istemiyorum aslında burada. Hani yapılan edilen herkesin kendine kalmalı diye düşünüyorum, bilmiyorum. Ama bütün depremzedelerin aileleri, yakınları vefat etti. Hani ne bileyim, çok zor bir duygu. Hani nasıl diyeceğimi de bilemiyorum. Gerçekten başları sağ olsun. Mekanları cennet olsun inşallah. Geriye kalan depremzedelerin de gerçekten Allah sabır versin, kolaylıklar versin. Hani bir şekilde hayatlarına devam etmekte zorundalar ama bütün ailesini, hayatını, evini kaybeden insanlar, bilmiyorum ya, çok çok zor. Hani aşırı zor. Beni yani çok etkiledi, bilmiyorum. Aşırı etkiledi. Hayatıma devam etmekte güçlük çektim. Zaten videolarda gelmedi biliyorsunuz. Video çekme takatim yoktu. Eğer videolar gelirse de zaten benim önceden çektiğim videolar var. Onları paylaşmayı düşünüyorum. Bu videoyu yeni çekiyorum bu arada. Hani bunu da söylemek istedim. Instagram'dan birkaç kişi yazdı. Video çeksen işte kafamız dağılır, işte izleriz biz de. Hani sürekli dağıtmalık bir şey arıyor. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Hani Mart ayında okuyacaklarım videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur.
Bilmiyorum, çok uzun zaman geçti gibi görünüyor deprem üstünden ama gerçekten sanki dün gibi hani asla atlatamayacağım bir şok. Hani Şubat ayında kaldım resmen ben. Yani böyle, bilmiyorum sizde durumlar nasıl ama bende durumlar bu şekilde. Fazla da uzatmak istemiyorum. Böyleydi. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.